Tekrardan merhaba arkadaşlar. Hepiniz VIP Fizik kanalına hoş geldiniz diyorum. Bugün büyük patlama ve atom altı parçacıklarla ilgili çeşitli örnekler hazırladım. Bu arada örneklerimi Çap Yayınları'nın 12. sınıf fizik fasiküllerinden hazırladım. Güçlü çekirdek kuvveti ile ilgili hangileri doğrudur? Arkadaşlar, yeğin kuvvet de denilen güçlü çekirdek kuvvetleri zaten çekirdek içerisindeki protonları ve nötronları bir arada tutmakla sorumludur. Yani kısa menzillidir çünkü çekirdek içerisinde geçerli. Nötron ve protonu çekirdekte tutmakla görevlidir. Doğru. En güçlü temel kuvvettir. Bu da doğru arkadaşlar. En zayıfı hangisidir? Kütle çekim kuvveti en zayıfıdır. Bu da en güçlüsüdür diyoruz arkadaşlar. Yukarıda verilen atom altı parçacıklardan hangileri yeğin çekirdek kuvvetleri aracılığıyla etkileşime girer diyor. Şimdi foton bir kere elektromanyetik kuvvetin taşıyıcısıdır. Yani güçlü çekirdek kuvvetleriyle bir alakası yok. Hadronlar dediğimiz şey ikiye ayrılıyor gençler. 1. Baryonlar. 2. Mezonlar. Şimdi burada mezonlara etkileşim parçacıkları da derler. Çünkü mezonlar güçlü çekirdek kuvvetinin protonla nötron arasındaki taşıyıcılarıdır. Baryonlar ise arkadaşlar içerisinde proton, nötron gibi şeylerin olduğu bir gruptur. 6 tane parçacık var baryonlara ait. Dolayısıyla güçlü çekirdek kuvvetleri baryonlarla etkileşime girer. Çünkü proton ve nötron bir baryondur. Baryonların sınıfına da hadronlar denildiği için bu doğru. Leptonlar ise güçlü çekirdek kuvvetleriyle değil, zayıf çekirdek kuvvetleriyle etkileşime girmeyi severler. Zayıf nükleer kuvvetleri sever leptonlar. Yani elektron, müyon, tau ve bunların nötrinoları dediğimiz leptonlardan bahsediyorum. Arkadaşlar size tavsiyem güçlü çekirdek kuvvet dediği zaman hadronları ve kuarkları aklınıza sokun. Zayıf nükleer kuvvetler dediği zaman da leptonları aklımıza getirmemiz gerekiyor. Evet, yukarıda verilenlerden hangileri lepton grubuna ait özelliklerdendir? Madde parçacıklarıdır diyor. Şimdi arkadaşlar leptonların içerisinde elektronlar yok mu? Var. Peki maddeyi oluşturan yapılardan bir tanesi de elektron değil mi? Yani taneciklerden bir tanesi. Evet. O zaman leptonlar madde parçacıklarıdır. Spinleri 1/2'dir diyor. Bu da doğru arkadaşlar. Leptonların spinleri 1/2'dir. Zayıf çekirdek kuvvetleriyle etkileşirler diyor. Az önce de söylemiştim. Eğer lepton diyorsa bunlar zayıf nükleer kuvveti seviyor. Dolayısıyla sorumuzun cevabı da 1, 2, 3 olarak bulunuyor.
Yukarıda verilen özelliklerden hangileri fotonlara aittir? Kütlesi yoktur. Fotonların tespit edilmiş bir kütlesi yok. Yüksüzdürler. Evet, elektrik ve manyetik alanda fotonlar sapmaz. Foton dediğimiz ışık zaten, elektromanyetik dalga. Spinleri 1'dir. Bu da doğru arkadaşlar. Bu arada yani MEB'in müfredatında bu spin olayına çok girilmemiş. O yüzden fazla da bilmeseniz de fazla da sorun yapmanıza gerek yok. Ama fotonun kütlesinin olmadığını, yüksüz olduğunu, elektrik ve manyetik alanda sapmadığını bilmeniz gerekiyor. Kütlesi olmamasına rağmen kütle çekim kuvvetinden de ışık etkileniyor. Böyle de bir özel bir durum var arkadaşlar. 20. yüzyıldan önce atomu oluşturan yapı taşlarının hangileri olduğu bilinmekteydi? Gençler şimdi eskiden atomu oluşturan tanecikler dediğimiz zaman biz proton diyorduk, nötron diyorduk, elektron diyorduk. Yani şu ikisini söyleyebiliyorduk. Kuark olayı daha sonradan tespit edilebilen bir şeydir. Atom altı parçacıklar bulunduktan sonra tespit edilen bir şeydir. Günümüzde 300'e yakın, hatta biraz daha fazla atom altı parçacık tespit edilmiş. Bunların tabi deneyleri, araştırmaları CERN'deki laboratuvarda gerçekleştiriliyor. Fakat eskiden sadece proton ve elektron deyip geçiyorduk. Proton, nötron, elektron, başka bir şey söylemiyorduk. Evet, yukarıda verilenlerden hangileri baryonların özelliklerindendir? Mezonlardan daha ağırdır. Baryonlar en ağır parçacık grubudur. Yani mezonlardan da ağırdır, leptonlardan da ağırdır. En hafifleri de leptonlardır. Orta ağırlık deyince aklımıza mezonlar gelecek. Spinleri 1/2 veya 3/2'dir. Evet, baryonların spinleri bu şekildedir arkadaşlar. Yine spinleri fazla kafanıza takmayın. Madde parçacıklarıdır. Arkadaşlar baryonların içerisinde proton, nötron olduğu için maddeyi oluşturan atomu yapısında da proton ve nötron olduğu için bunlar madde parçacıklarıdır. Yani cevap Edirne olarak bulunacaktır. Devam ediyorum. Verilenlerden hangileri madde parçacıklarıdır diyor yine. Evet, açalım. Lepton dediği zaman elektron var mı içerisinde? Var. O zaman bu madde parçacığıdır. Baryon dediği zaman içerisinde proton ve nötron var mı? Var. Bu da madde parçacığıdır. Fakat mezonlar madde parçacıkları olarak adlandırılmıyor. Mezonların içerisinde ne vardı arkadaşlar? Kaon, eta ve piyon. Bunlar madde parçacıkları değil. Bunlar etkileşim parçacıkları, yani alan parçacıkları olarak geçer. Madde parçacıkları leptonlar ve baryonlardır arkadaşlar. Cevabımız 2 ve 3.
Hangileri etkileşim parçacıklardır? İşte size söylediğim soru geldi. Etkileşim parçacığı deyince 1. Foton etkileşim parçacığıdır. Çünkü nedir? Elektromanyetik kuvvetin taşıyıcısıdır. Bunlara etkileşim parçacıkları diyoruz. Bozon da deniyor. Fotonlara, yani etkileşim parçacıklarının diğer adı bozonlardır. Evet, leptonların etkileşim parçacıklarıyla bir alakası yok. Mezonlar da etkileşim parçacıklarıdır. Çünkü mezonlar da ne demiştik? Proton ile nötron arasında güçlü çekirdek kuvvetinin taşıyıcılarıydı mezonlar. Foton da elektromanyetik kuvvetin taşıyıcısı olduğu için 1 ve 3 etkileşim parçacıkları olarak adlandırılacak gençler. Yukarıda verilen parçacıklardan hangileri mezondur? Mezonlar bir kuark bir karşıt kuarktan oluştuğu için birinci parçacık bir mezondur. Fakat ikinci parçacık up up down dediğimiz protonu sembolize ediyor zaten. Yani bu bir baryondur. Mezon değildir. Bir kuark bir kuarkla birleşmiş ama mezonlar ne demiştik? Kuark ve karşıt kuark. Karşıt kuarklar da üstlerine böyle çizgi yaparak gösterildiği için sadece bir diyeceğiz bu sorumuzun cevabına. Yargılarından hangileri doğrudur? Baryonlar 3 kuarktan oluşur. Evet doğru, 3 tane kuark bir araya gelerek baryonu verir. Mezonlar bir kuark bir karşıt kuarktan oluşur. Gençler konu sözel ama neticede böyle tekrar ede ede iyice ezberleyelim diye bu soruları seçmişim. Yukarı kuarkın karşıtı aşağı kuark mıdır? Çeldirici bir şık ancak yanlış. Çünkü yukarı kuarkın karşıtı şöyle okunur. Karşıt yukarı kuark ya da anti yukarı kuark şeklinde okunur. Aşağı diye bir karşıtı yok. Karşıt parçacıklardan ilginç olanı hangisidir? Fotondur. Çünkü fotonun karşıtı karşıt foton diye okunmaz. Fotonun karşıtı yine foton diye okunur. Kendisidir yani. Bir de ilginç olan elektronun karşıtı karşıt elektron diye okunmuyor. Elektronun karşıtı pozitron diye okunuyor. Dolayısıyla sadece pozitrona ve fotona dikkat edin. Onun dışında hangi parçacık olursa olsun, mesela protonun karşıtı nedir dediğinde biz diyeceğiz ki karşıt proton. Nötronun karşıtı nedir dediğinde karşıt nötron. İşte müonun karşıtı nedir dediğinde karşıt müon. Yani hep bu şekilde adları var. Sadece pozitron ve foton özel. Diğerleri hep klasik. Leptonlar alan parçacıklarından hangileriyle etkileşime girmezler? Bir kere gluon güçlü nükleer kuvvetin taşıyıcısıdır. Ne demiştim? Güçlü nükleer kuvveti kuarklar sever ve hadronlar sever. Yani leptonlarla güçlü nükleer kuvvetin bir işi yok. Foton elektromanyetik kuvvetin taşıyıcısı olduğu için yükü olan her parçacığın fotonla işi olur. Yani bununla etkileşime girer.
Graviton kütle çekiminin taşıyıcısı olduğu için kütlesi olan her parçacık bununla etkileşime girer. Dolayısıyla hangisiyle girmez oluyor? Sadece bir, gluonla girmez. Aşağıdaki temel kuvvetler ile bu kuvvetlere aracılık eden parçacıklar eşleştirilmeye çalışılmıştır. Hangi eşleştirme doğru olarak yapılmıştır? Şimdi bakalım. Kütle çekimi foton yanlış, graviton demesi gerekiyordu. Elektromanyetik dalgaya foton demesi gerekiyordu. Güçlü kuvvete gluon demesi gerekiyordu. Kütle çekimine gluon demiş, bu da yanlış, graviton demesi gerekiyordu. Elektromanyetik kuvvetin taşıyıcısı foton olduğu için bu doğru diyoruz. Geçiyoruz bunu da. Evet, maddeyi oluşturan temel parçacıkların sınıflandırılması ile ilgili bir şema verilmiş. KLM kutularına aşağıdaki parçacık gruplarından hangisi yazılmalıdır diyor gençler. Şimdi baktığımızda K'ya ne gelebilir? Mesela hadronlar gelmeli. Çünkü hadronların ikiye ayrıldığını, bunların bir tanesi neydi? Baryonlardı. Diğeri neydi? Mezonlardı gençler. Dolayısıyla K hadron, M de mezon olmuş durumda. Şunları eleyelim. Mezon kalsın şurada da. Şimdi L nedir? Hadronların yanında ne olur? Leptonlar olur. Çünkü leptonlar bunlar da madde parçacıklarıydı. İçerisinde elektron, müon ve tau dediğimiz ve bunların nötrinoları. Yani leptonlar 6 tanedir. Elektron nötrinosu, müon nötrinosu ve tau nötrinosu şeklinde. Kısacası cevabımız ne oluyor? Hadron, lepton ve mezon olarak Adana oluyor arkadaşlar. Evet, bir parçacık ve onun anti parçacığı ile ilgili hangileri yanlıştır diyor. Şimdi gençler, anti parçacık parçacıkla tüm özellikleri aynıdır. Sadece ve sadece yükü zıttır. Bakın spini dahi aynıdır gençler. Sadece yükü zıt. İkisinin kütleleri eşittir kesinlikle. Spinleri birbirinin tersidir. Yanlış arkadaşlar. Spinleri de birbirinin aynısıdır. Elektrik yükü olanların yükleri birbirine göre zıttır. Evet. Protonun anti parçacığı karşıt protondur. Doğru. Her parçacığın bir karşıtı vardır. Bu da doğru. Demek ki neymiş? Parçacık ve karşıt parçacık arasındaki tek fark yüklerinin zıt işaretli olması. Bunun dışında geri kalan tüm özellikleri aynıdır diyeceğiz. Evet, yukarıdaki parçacıklar için parçacık karşıt parçacık hangisine doğru verilmiştir? Tau, tau nötrinosu. Yanlış. Tau karşıt tau demesi gerekiyordu. Elektronun karşıtı nedir? Pozitrondur. Bu doğru. Üst kuarkın karşıtı karşıt üst kuark olması lazım. Tamamen başka bir kuarkı yazmış karşısına. Bu da yanlış. Cevabımız yalnız 2 olarak bulunmaktadır.
Evet, yukarıdaki denklem aşağıdakilerden hangisini ifade eder? Foton ve foton bir araya gelmiş, iki tane foton bir araya gelmiş ve karşısına elektron ve pozitronu oluşturmuş. Arkadaşlar burada bir oluşma var ve bu olaya da çift oluşum deniyor. Yani ışıktan madde oluşturuyorsun. Fotonları bir araya getiriyorsun. Enerjilerini birleştiriyorsun. Karşına bir madde oluşturuyorsun. Bir madde bir de karşıt madde oluşuyor. Bu olaya arkadaşlar çift oluşum denir. Bu olayın tersine ise, yani elektron ve pozitron bir araya gelip fotonu oluşturduğunda ise ona da çift yok olma deniyor. Bunu da hatırlatmış olalım. Evet, aşağıda verilen parçacık karşıt parçacık eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır diyor bize. Elektron pozitron doğru. Nötron antinötron doğru. Nötrino antinötrino güzel. Proton elektron hatalı arkadaşlar. Böyle bir karşıt olmaz. Piyon antipiyon bu da doğru. Cevabımız Denizli olarak bulunmakta. Evet, gelelim böyle bir soruya. Evet, lityumun kütle numarası ve atom numarasını bize vermiş. Çekirdeğini oluşturan proton ve nötronlardaki aşağı kuark ve yukarı kuarkların sayılarını bana sormuş. Arkadaşlar bir kere kütle numarası atom numarası artı nötron sayısı olduğu için 7 eşittir 3 artı nedir dediğimizde nötron sayısının da 4 olduğu ortaya çıkar. Peki kuark yapılarını hatırlarsak protonun kuark yapısında ne vardı arkadaşlar? Up, up, down vardı. Yani iki tane yukarı kuark, bir tane aşağı kuark vardı. Nötronun yapısında ise down, down, up vardı. İki tane aşağı, bir tane yukarı kuark vardı. Şimdi burada bizim bir kere 3 tane protonumuz var. 3 parantezini alıyorum. Kaç tane U var protonun yapısında? 2 tane U var. Artı bir tane de D var. Bu bitti. Proton sayısından bunlar gelir bana. Şimdi 4 tane nötron olduğu için 4 parantezini alıyorum. Her nötronun içerisinde 2 tane D down, bir tane de up kuark olduğu için bunu da böyle yapıyorum. Şimdi buradan ne çıkar? 3 kere 2 6 tane U çıkar ve 3 tane D çıkar. Altındaki denklemden ise 8 tane D ve 4 tane U çıkar. Toplamda 10 tane U olmuş oluyor arkadaşlar. Ve 11 tane de D olmuş oluyor. Edirne olarak cevabı bulduk. Devam edelim. Atomu oluşturan parçacıklardan hangilerinin yapısında kuark bulunur? Gençler biliyorsunuz ki proton 3 tane kuarkın bir araya gelmesiyle oluşuyor. Nötron da 3 tane kuarkın bir araya gelmesiyle oluşuyor. Çünkü bunlara biz ne diyorduk? Baryonlar diyorduk.
Ve baryonlar 3 tane kuarktan oluşur zaten. Fakat elektron bir leptondur ve leptonlar temel parçacıktır. Yani temel parçacık ne demek? Leptonlar da aynı kuarklar gibi, yani bir şeylerden oluşmuyor. Mesela siz kuarklar şunlardan oluşmuştur diyor musunuz? Demiyorsunuz değil mi? Kuarklar zaten en küçük parça. O yüzden onlara temel parçacık diyoruz. Elektronlar da bir şeylerden oluşmadığı için biz bunlara da temel parçacık diyoruz. Fakat proton temel parçacık olmuyor. Neden? Çünkü proton bir şeylerden oluşuyor. Yani kuarklardan oluşuyor. Nötron da temel parçacık değil. O da kuarklardan oluşuyor. Fakat elektron bir şeylerden oluşmadığı için elektron bir temel parçacıktır. Yapısında kuark falan da yoktur. O yüzden 1 ve 2 olarak buluruz. Parçacık, karşıt parçacık ve fotonla ilgili hangileri kesinlikle doğrudur demiş. Her temel parçacığın bir karşıt parçacığı bulunur. %100 doğru. Bir foton her durumda parçacık ve karşıt parçacık çiftini oluşturur. Bu mümkün değil. Mesela fotonun enerjisi yeterli değilse parçacık ve karşıt parçacığı oluşturamaz. Yani her foton çift oluşum olayını yapamaz. Bir parçacık ile karşıt parçacığının elektriksel yük türleri aynıdır diyor. Arkadaşlar yük türleri aynı olmaz. Çünkü bir tanesi artıysa diğeri eksi oluyor. O yüzden bu da yanlış. Kesinlikle doğru olan yalnız birdir. Doğadaki dört temel kuvvetle ilgili hangileri doğrudur? Yıldız, gezegen ve uydular arasındaki etkileşmelerde elektromanyetik kuvvet baskındır diyor. Olur mu öyle şey? Çünkü bunlar da kütle çekimi baskındır. Gezegenler arasında kütle çekimi en etkili kuvvettir. Yeğin nükleer kuvvetler atomların çekirdeğini oluşturan parçacıkların bir arada bulunmasını sağlar. Yani güçlü nükleer kuvvet doğru. Çekirdekte protonu ve nötronu bir arada tutuyor. 3'e gelelim. Bir hidrojen atomunda çekirdek ve elektronun arasındaki etkileşmede zayıf nükleer kuvvet baskındır. Bak bir tanesi çekirdek yani artı, diğeri elektron eksi. Artı ve eksileri bir arada tutan zayıf nükleer kuvvet mi? Yani onların arasındaki etkileşimi kim sağlar? Elektromanyetik kuvvetler sağlar. Peki zayıf nükleer kuvvet neydi? Arkadaşlar bu çekirdek bozunmalarından sorumlu. Yani kararsız atomların bozunmaya uğramasına neden olan bir kuvvettir. Bunun bununla bir alakası yok. Cevabımız yalnız 2. Doğadaki temel kuvvetlerden biri olan çekirdek kuvvetleriyle ilgili hangileri doğrudur diye bize soruyor. Yeğin kuvvet hadronlar arasında ortaya çıkar. Hadronlar güçlü nükleer kuvveti sever demiştim size. Çekirdek kuvvetleri atom altı parçacıkların yüküne bağlıdır diyor. Gençler yüke bağlı olan elektromanyetik kuvvetler. Çekirdek kuvvetlerinin artıyla eksiyle falan bu tür bir alakası yok.
Çekirdek kuvvetleri çekirdekte protonlar arasındaki elektrostatik itme kuvvetini dengeler. Evet, çekirdekte normalde protonlar bir arada durmak istemez. Birbirlerini iterler. Güçlü nükleer kuvvet de onların o itme kuvvetine karşılık dengeleyici bir rol oynar. Dolayısıyla bu da doğru oluyor. Sorumuzun cevabı 1 ve 3 olarak bulunuyor. Bu soruyla birlikte bu videonun da sonuna geldik. Arkadaşlar videolarımıza beğeni ve yorum atmayı ve kanalımızı arkadaşlarımıza tavsiye etmeyi ve en önemlisi kendinize çok iyi bakmayı unutmuyorsunuz. Hoşça kalın.